Bebeklerde öksürük enfeksiyonla olabilir. Çok erken yaşta başlamış alerjiyle olabilir. Yeni doğan devresinde, yani anne karnında meydana gelmiş bazı şekil bozuklukları solunum yollarında olabilir ve o bozukluk öksürüğe yol açıyor olabilir. Yabancı cisim yutmuş olabilir bebek. Dolayısıyla öksürüğün tipi, ne zaman başladığı, ne sıklıkla devam ettiği, gece gündüz farkı, mevsim farkı değerlendirilebilir. Örneğin bebek daha önce çok sağlıklıydı. Bir şey yerken birdenbire nefesinde bir daralma oldu, morardı, çırpındı. Bir şeyler kustu çıkarttı ama ne kadarını çıkarttığını, içinde kalıp kalmadığını bilmiyorsunuz ve öksürük nöbeti devam etti o günden itibaren. Daha öncesi de normaldi bebeğin. Bu bebekte bir yabancı cisim yutma olabilir. Yani nefes borusuna bir yabancı cisim, yiyecek parçası kaçırmış olabilir. Başka bir bebekte bir solunum yolu enfeksiyonu başladı, burun akıntısı oldu, arkasından bir öksürük nöbeti başladı ve bu öksürük nöbeti geçmiyor. Bu virüslerin yaptığı bir nefes borusu hassasiyeti olabilir, yani sinir uçları uyarılmış olabilir. RSV dediğimiz virüs bunu bebeklerde genellikle yapar ve daha sonra da hassas kalan nefes boruları bu şekilde öksürüğü devam eder, hatta aylar sürebilir bu öksürük. Ailede alerjisi varsa bebeğin, anne babada astım veya büyüklerde astım varsa, kardeşinde bir alerjik hastalık varsa bu alerjiler de bebekte erken yaşta öksürüğe neden olabilir. Ama bu sefer sadece kuru öksürük değil, ara sıra göğsünde hırıltılar ve balgamda duyuluyor olabilir bebeğin. Dolayısıyla bunu da dikkate almak lazım. Onun dışında bir ağır enfeksiyon, kalıcı genetik bir hastalık olabilir. Yeni doğan devresinde muayeneyle bulunabilecek belirtiler olabilir. Dolayısıyla bu noktadan itibaren mutlaka bir uzman denetimi gerekir.